K yerine yazalım. bir bölü kök iki artı bir artı bir bölü kök üç artı kök iki artı bir bölü kök dört artı kök üç artı diyoruz. bir bölü kök altmış dört artı kök altmış üç gelmeli. Burada hepsini eşleniyle çarpalım arkadaşlar. Kök üç eksi iki, kök iki, kök dört eksi kök üç. Tabi bunu aradaki terimler içinde yapacağız. Kök altmış dört eksi kök altmış üç. Burayı düzenlersek kök iki eksi bir bölü bir gelecektir. Aynı şekilde burası da kök üç eksi kök iki bölü bir olmalıdır. Yani tüm tabanlarımız, paydalarımız bire eşittir. Bu yüzden paydalarımızı yazmamıza gerek yok diyoruz. Artı diyoruz. Kök dört eksi kök üç artı kök altmış dört eksi kök altmış üç gelmeli. Burada artı kök iki ile eksi kök iki birbirini götürecek. Artı kök üç eksi kök üç birbirini götürmeli. Son durumda arkadaşlar bu değerlerin hepsi birbirini götüreceği için burada da eksi kök altmış üç gidecektir. Yani eksi bir artı kök altmış dört kalmalıdır. Kök altmış dördün değeri sekiz olduğu için eksi bir artı sekizden sonucumuz yedi olmalıdır.